Ali çok çabuk sinirleniyorsun. Biraz sakin olacak yoksa sen hasta olacak böyle.
Bu adam da kim şimdi?
Merhaba.
Merhaba.
Açılışı yaptınız herhalde.
Evet yaptık. Buyurun, kime bakmışsınız?
Ekber Bey'le görüşecektim.
Ekber burada değil, birazdan gelir. Ben ortağıyım, buyurun. Ben yardımcı olayım.
Kızım Almanya'da yaşıyor. Ee, doğum yaptı, onun yanına gideceğim. Üç beş ay buralarda olmayacağım. Ekber Bey'den teknenin kirasını banka hesabıma yatırmasını rica edecektim.
Kira mı? Hangi teknenin kirası?
Bu teknenin... E, tekneyi Ekber Bey'e kiraladım ben.
Nasıl yani, bu tekne sizin mi?
Evet. Bu soru sual ne için anlamadım.
Beyefendi, ben bu tekneyi satın aldım. Yani ortağımla satın aldım. Bu tekne bizim.
Nasıl olur beyefendi? Bakın. Bakın bu teknenin ruhsatı. Bu teknenin bana ait olduğunu gösteren vesika. Bu da Ekber Bey'le yapmış olduğumuz kira kontratı.
Evet doğru, bu, bu tekne sizin. Ekber'e de kiralamışsınız, doğru. Doğru. Ekber gelsin, ben ona bir konuşayım beyefendi, tamam mı? Siz bana bir hesap, bir banka hesap numarası falan bir şey verir misiniz?
Buyurun. En geç yarına kadar haber verin bana.
Ne oluyor ya? Ne oluyor Karolin, bu herif? Ekber. Ne oluyor Karolin, bu herif beni dolandırdı mı? Karolin! Ha?
Diyorum ben Ali.
Bu Ekber beni dolandırdı Karolin!
Ben sana kaç kere dedi iş yapma bu adamla. Uzak dur. Sen beni dinlemedin Ali.
Merhaba Ali Kaptan. Karolin, ne haber? Nasıl gitti işler? Açılış güzel oldu mu?
Güzel oldu, güzel. Ekber, açılış çok güzel oldu. Şimdi kapanış var. Kapanış var.
Ekber! Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan? Ulan dolandırdın lan beni! Dolandırdın, paramı ver!
Ne oluyor yani parası?
Ver ulan paramı! Sahtekar herif! Dolandırdın lan beni! Paramı ver!
Allah paranı! Aldın mı paranı? Kârını da alacaksın. Bu da faizi. Paranı mı istiyorsun?
Lan buraya. Dolandırdın lan beni.
Dolandırılmasaydın Angut.
Bir.
Kapisch.
İşte bu tekne. Teknenin kendisine ait olduğunu iddia eden yalancı da içerideydi.
Yetişin polis! Yetişin polis! Yardım edin! Adam düştü denizde! Ali düştü! Polis Ali! Kurtarın kocamı benim!
Oğlum yukarıdan getir. Hanımefendi alın dışarı çabuk.
Kurtarın onu!
Oğlum çabuk sana.
Şöyle gelin. Şöyle gelin. Kurtarın kocamı benim!
Çabuk çabuk çabuk.
Tamam kurtaracağız.
Kurtarın!
Tamam bakın artık gidiyorlar.
Ali!
Kurtaracağız hanımefendi. Sakin olun. Çek çek lan.
Ali! Kurtarın onu! Kurtarın! Ali! Ali!
Al gel gel gel. Ayaklarını o tarafa alalım.
Ali? Sen iyi misin? Benim kocam!
İyi misiniz beyefendi?
Ali! Benim kocam Ali!
Hanımefendi lütfen.
Hanımefendi alın kenara. Hanımefendi.
Hanımefendi.
Kocanızı kenara alır mısınız?
Nasılsın? Ali!
Vaziyeti kötü, hastaneye gitmesi lazım. Tamam hadi bakalım.
Tamam hanımefendi bir saniye.
Sen iyi misin?
Tamam hanımefendi bir saniye.
Benim, benim aşkım.
Hastaneden sonra karakola getirin, ifadesini alacağız.
Ama Ali'nin suçu yok. O bir şey yapmadı.
Hanımefendi araştıracağız. Hakikat neyse ortaya çıkar.